Şimdi o mücadeleden çok çarpıcı bilgiler ekranlarınıza getireceğiz. Terörle mücadele kapsamında çok sayıda operasyon yürütülürken ele geçirilen silahlar var ki o silahlardan bazıları müttefik olarak tanımladığımız ülkelerin şirketlerine ait, NATO üyesi ülkelere ait. Şimdi bu silahlar PKK'nın eline nasıl geçti sorusunu sormuş arkadaşlarımız. Şimdi önce o silahları bir tanıyalım. İşte AT-4 İsveç menşeli bir silah, yine Milan anti-tank mühimmatı, Fransız-Alman ortak üretimi ve TOW ABD menşeli. Bunlar her biri terörle mücadele kapsamında ele geçirilen silahlardan bazıları. Amerika Birleşik Devletleri, Fransız-Alman ortak üretimi, İsveç menşeli bu silahlar terör örgütü üyelerinin PKK'nın eline nasıl geçtiği sorusu soruluyor. Ele geçirilen silahların tabii ki izi de takip ediliyor. Bu çerçevede 2017-2021 yılları arasında yakalanan çok sayıda mühimmatın menşei takip edilerek bu ülkelere bunun da cevabını alınmak üzere sorularda sorulacak. Şimdi terörle mücadelede Türkiye'de o mücadeleyi çok iyi bilen ve bunun gündelik değil de ayrıntılarını çok iyi takip eden bir isim bizlerle birlikte olacak. SETA Dış Politika Araştırmacısı Sayın Can Acun bu akşam bizlerle birlikte olacak. Sayın Acun'a dönelim. Sayın Acun, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum.
Öncelikle size şunu sormak istiyorum. Siz sadece Türkiye'deki terörle mücadele değil, bunun arka planını da çok iyi takip eden araştırmacılardan birisisiniz ki terörün finans kaynağı, silah kaynağını takip etmek, o terörün kaynağını kurutmak adına çok önemli. Şimdi öncelikle bu bulunan silahlarla başlayalım. Nedir bu silahların önemi? Yani sıradan terör örgütleri bu silahlara ulaşabiliyor mu? Kara silah piyasasında bu silahları gidip birileri satın alabilir mi? Yoksa bu silahlara ulaşmak çok zor mu? Ne dersiniz?
Tabii pek mümkün değil çünkü sizin az önce gösterdiğiniz silahlar çok sofistike anti-tank silahları. Yaklaşık 3-4 kilometrelik menzile sahip ve zırhlı araçları imha etmeye yönelik geliştirilmiş Batı menşeli, NATO menşeli silahlar. Daha ziyade kara borsada işte Irak gibi, Afganistan gibi, Suriye gibi ülkelerde Rus menşeli anti-tank silahları elde etmek terör örgütleri için biraz daha kolay, mümkünken özellikle AT-4 gibi sistemleri elde edebilmek imkansıza yakın. Dolayısıyla PKK'nın nasıl bu silahları elde ettiği ve Türk ordusuna karşı kullandığı çok önemli bir soru. Burada da uluslararası işte DAEŞ'le mücadelede uluslararası koalisyonun liderliğini yapan Amerika Birleşik Devletleri ön plana çıkıyor. Çünkü bu tarz sistemleri Amerika Birleşik Devletleri'nin 2014'te bir askeri angajman kurduğu YPG'ye tahsis ettiğini biliyoruz. Erbil Havalimanı'ndaki lojistik üssü kullanan Amerika Birleşik Devletleri işte buradan çeşitli araçlarla bu silah sistemlerini Fırat'ın doğusunda PKK'nın kontrol ettiği, YPG'nin kontrol ettiği alanlara taşıyor. Buradaki depolardan da işte Suriye Demokratik Güçleri görüntüsü altındaki YPG unsurlarına bu silah sistemlerini verdiğini biliyoruz. Bu menşeyle özellikle işte İsveç menşeli AT-4 silah sistemlerinin bu yolla PKK'nın eline geçmesi çok olası gözüküyor. Bu silah sistemleri YPG tarafından da PKK'nın diğer versiyonlarına, yani HPG gibi Türkiye ile doğrudan savaşan unsurlara verilmesi söz konusu. Bunlar da bu silah sistemlerinin Türk ordusuna karşı özellikle Irak'ın kuzeyinde ve Türkiye'nin içerisinde daha önce olmak üzere kullanması söz konusu. Bu silah sistemleriyle Türkiye birçok ne yazık ki şehitler de verdi. Bu silah sistemi PKK için çok avantajlı. Çünkü malum yeni Türkiye'nin askeri doktrini çerçevesinde özellikle insansız hava araçlarının, SİHA'ların kullanıldığı bir denklemde PKK'nın Türk ordusuna karşı etkili eylemler yapamadığı bir dönemin içerisindeydik. PKK bu sorunu aşabilmek adına özellikle uzun menzilli 3-4 kilometre öteden çeşitli askeri üslere yaklaşarak bu menzilden bu silah sistemlerini ateşleyerek geri kaçıyorlar. Bu şekilde zayiat verdirme çabası içerisindeler. Dolayısıyla bu sofistike silah sistemlerinin PKK'ya geçiyor olması Türkiye'nin terörle mücadelesi açısından çok dikkate değer, üzerine durulması ve engellenmesi gereken bir süreç. Burada da gözler Amerika Birleşik Devletleri'ne dönüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG'ye verdiği silah sistemleri ne yazık ki YPG üzerinden HPG'ye, HPG üzerinden de Türk ordusuna karşı kullanıldığını görüyoruz.
Sayın Acun, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne zaman Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile bir araya gelse terörle mücadeleye dair bazı kitapçıklar görüyoruz masada. Acaba bu bulunan silahların hesabı soruluyor mudur? Yani bunları niye veriyorsunuz diye böyle bir mekanizma işliyor mu?
Muhakkak yani Türkiye bu meseleyi her platformda, her düzeyde Amerika Birleşik Devletleri'nin karşısına çıkartıyor. Birçok Amerika Birleşik Devletleri'yle oluşturulan komisyonlar da oldu. Amerika bunları engellemeye yönelik çeşitli adımlar da atacağını iddia etti ama bunların sonuçsuz kaldığını gördük. Hatta Fırat'ın doğusunda işte Türk ordusuyla Amerikan askerlerinin ortak devriye atmasına kadar giden süreçler de yaşandı ama sahada baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye rağmen, bir NATO üyesi müttefiğine rağmen PKK'yı, PKK'nın alt unsurlarını ne yazık ki desteklemeye devam ediyor. Dolayısıyla Türkiye burada Amerika Birleşik Devletleri'nin karşısına bunları çıkarmakla birlikte askeri harekatlar yaparak elimine etmeye, PKK'nın bu anlamdaki varlığını, işte mühimmat depolarını, silah depolarını yok etmeye çalışıyor. Bu ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG'ye verdiği destek devam ettiği sürece bu silah sistemlerinin YPG'ye sağlandığı bir denklemde bunların PKK'ya geçmesi ne yazık ki önlenebilir bir durum değil açıkçası.
Sizin yakından takip ettiğinizi biliyorum. Libya'da mesela Hafter güçlerinin, darbeci Hafter güçlerine verilen silahlar vardı. Terör örgütleri arasında böyle bir geçirgenlik var mıdır? Bir terör örgütünden diğer terör örgütüne silah satışı veya sevkiyatı olur mu?
Zaman zaman tabii bunlar olabiliyor. Yani PKK'lı unsurların da işte genel anlamda, uluslararası anlamda çeşitli örgütler üzerinden silah temin etmeye çalışması söz konusuydu. Özellikle MANPAD gibi işte hava araçlarını düşürmeye yönelik bazı silah sistemleri ele geçirmeye çalıştıklarını biliyoruz. Yine uluslararası kaçakçılık yapılanmalarından, silah tüccarlarından da bu anlamda PKK'nın silah elde etme çabası vardı. Mesela Ukraynalı bazı isimlerle hatta silah ticareti yapmışlar. Silahları alamadıkları takdirde bu Ukraynalıları işte Kandil'de çeşitli bölgelerde tutsak etmişlerdi. Buna yönelik uluslararası basına önemli bilgiler de yansıdı. Ancak ne yazık ki NATO üyeleri, özellikle Türkiye'nin müttefik ülkeleri bu anlamda çok kirli bir sicile sahip. Mesela Libya'da da benzer durumlar oluşmuştu. General Hafter'in güçlerinin elinde Javelin tipi Amerika Birleşik Devletleri'nin ürettiği çok sofistike antitank silahları ortaya çıktı. Bunların menşeine baktığımızda ABD'nin Fransa'ya sattığını, Fransa Özel Kuvvetleri'nin ise Hafter'e bunları tahsis ettiğini, işte orada sahadaki bir askeri kayıptan sonra bu silah sistemlerinin ortaya çıkması söz konusu oldu. Buna benzer görüntülerin Suriye'de de, Irak'ta da, yine şimdi Afganistan'da da oluşmaya başladığını gördük. Ama burada temel mesele PKK'nın dolaylı yönden bu silah sistemlerini elde etmesi değil, doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG'ye sunduğu silah sistemlerinin, mühimmatın açık bir şekilde PKK'nın eline geçmesi, onları kullanması, tabii bu Türkiye adına hiçbir şekilde kabul edilebilir bir durum değil açıkçası.
Peki hani Amerika Birleşik Devletleri cephesinden YPG sözde terör örgütü DAEŞ'le mücadele ediyor deniliyor. DAEŞ'in tankı mı var? Bu sebeple mi Amerika Birleşik Devletleri YPG'ye anti tank mühimmatı veriyor?
Tabii bu antitank silahları sadece tanklara karşı aslında kullanılmıyor. Diğer zırhlı araçlara, pick-up'lara ve bazı mevzilere de karşı kullanılıyor. Ama bu önemli bir soru, meşru bir soru. Çünkü DAEŞ'in elinde çok sayıda tank olmadığını biliyoruz. Çok az sayıda rejimden ele geçirdikleri tanklar söz konusuydu. Ve DAEŞ'le mücadele de eninde sonunda nihayetine geldi. Yani DAEŞ'in şu anda Suriye'nin doğusunda kontrol ettiği bir alan yok. Sadece gerilla tipi terör eylemleri yapabildikleri çok küçük alanlara sıkışmış bir örgütten bahsediyoruz. Bu aşamada artık hala Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG unsurlarına karşı bu tarz silah sistemleri vermesinin hiçbir dayanağı yok. Ama burada temel mesele Türkiye'ye karşı YPG'yi koruyabilmek, yine rejim ve Esed rejimine karşı YPG'yi güçlü tutabilmek, koruyabilmek adına bu silah sistemlerinin YPG'ye verilmeye devam ettiğini görüyoruz. Ancak YPG'de bunların bir kısmını dediğim gibi HPG'ye, yani PKK'nın diğer koluna naklederek Türkiye'ye karşı bunları kullanıyor. Tabii doğrudan YPG'nin de Türkiye'ye karşı yine Suriye sahasında kullandığını da altını çizmemiz gerekiyor. Özellikle Fırat'ın batısında, Tel Rıfat hattında YPG'nin çeşitli antitank silah sistemlerini bu ekranda zikrettiğiniz silahlar da dahil olmak üzere kullandığını gördük. Yine Barış Pınarı Harekatı'nda da benzer şekilde Tel Abyad Resulayn'a yönelik askeri harekat sırasında PKK unsurlarının sıklıkla bu antitank silah sistemlerini kullanmaya çalışması söz konusu oldu. Evet, Türkiye'nin aldığı önlemlerle, özellikle de SİHA kullanımıyla birlikte yeteri kadar etkili olamadılar. İstedikleri sonucu elde edemediler.
Ama burada tabii Türkiye'nin çok sert bir şekilde Amerika karşısında bu silah sistemlerinin artık bu terör örgütüne gönderilmemesi, verilmemesi açısından gerekli siyaseti yürütmesi gerekiyor. Tabii şunu da ifade etmek gerekiyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin engellenemediği durumda Türkiye'nin askeri harekatlarını devam ettirerek Fırat'ın doğusunda YPG'nin elinde bulunduğu bu toprakları minimize ederek bu ilişkiyi de bir şekilde artık bitirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki siviller üzerinde mesela son dönemde özellikle PKK'nın, YPG'nin saldırıları vardı Suriye'nin kuzeyinde, hayata tutunmaya çalışan o sivillere yönelik bombalı saldırıları vardı. Amerika'dan elde ettikleri bu mühimmatların o saldırılarda kullanılma ihtimali veya kullanıldığına dair bir kanıt var mı?
Tabii kesinlikle, yani daha birkaç gün önce yine Fırat'ın batısındaki temas hatlarında iki tane antitank silah sistemi kullandılar ve buradaki sivil ambulansları vurdular. Sivil ambulanslarda iki kişi ne yazık maalesef hayatını kaybetti. Burada da yine Amerika'nın örgüte temin ettiği bu antitank silahlarını örgütün kullandığını biliyoruz. Tabii burada Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'yı da zikretmek gerekiyor.